Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Şok yirmi bir yirmi dört Eylül tarihleri arasında Cumartesi fırsatları kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hepsi resmi katalogdandır bilginize. Haydi hep beraber başlayalım. İlk sırada Arzum Tea Blend çay makinesi bin iki yüz doksan dokuz T L. Arzum'un Mistost ızgara tost makinesi bin sekiz yüz watt gücünde bin dört yüz doksan dokuz T L. Skytech markasının altmış beş inç L E D T V'si on yedi bin beş yüz doksan dokuz T L. Gene Skytech markasının elli beş inç L E D T V'si on iki bin dört yüz doksan dokuz T L. elli inç olanı L E D T V'si ise on bin yedi yüz doksan dokuz T L. Fakir markasının narenciye sıkacağı geliyor. bir litre kapasitesiyle sekiz yüz doksan dokuz T L. Pamuklu çift kişilik battaniyelerimiz var. yüz seksen iki yüz yirmi santim iki yüz doksan dokuz T L. Pamuklu tek kişilik battaniyeler ise yüz elliye iki yüz yirmi santim iki yüz kırk dokuz T L. Mikrofiber yorgan tek kişilik yüz elli beşe iki yüz on beş santim üç yüz kırk dokuz T L. Mikrofiber yorgan çift kişiliği ise yüz doksan beşe iki yüz on beş santim üç yüz doksan dokuz T L. Klimalı yastıklarımız var. elliye yetmiş santim ter tutmaz yüz doksan dokuz T L. Silikon mikro yastık elliye yetmiş santim doksan dokuz virgül doksan beş T L. Çok amaçlı çantalarımız var. Küçük boyutu yetmiş dokuz doksan beş lacivert ve pembe renkleriyle. Çok amaçlı çantamızın büyük boyu seksen dokuz virgül doksan beş T L. Çapraz omuz çanta siyah üç bölmeli yüz elli dokuz T L raflarımızda. Kadın düğmeli pijama takımları geliyor. Small'dan X large'a kadar üç yüz doksan dokuz T L. Erkek pijama takımlarımız geliyor. Small'dan X large'a kadar iki yüz doksan dokuz T L. Erkek gömleğimiz var. Gene medium'dan iki X large'a kadar iki yüz elli dokuz T L'ye geliyor. Ranforce markasının ikili yastık kılıfı elliye yetmiş santim doksan dokuz virgül doksan beş T L. Erkek terliklerimiz kırk birden kırk dört numaraya kadar yetmiş dokuz virgül doksan beş T L. Kadın pomponlu terlik otuz yedi numaradan kırk numaraya kadar doksan dokuz virgül doksan beş T L. İkili kadın erkek bambu çorapları kırk dokuz virgül doksan beş T L.
Wellsoft markasının ev patiği geliyor otuz beşten kırk numaraya kadar elli dört virgül doksan beş T L. İkili lazer kesim görünmez çoraplarımız var doksan dokuz virgül doksan beş T L. Dantelli babet çorapları pamuklu yirmi dokuz virgül doksan beş T L. Evet, kasa arkasında geçerli olan yirmi beş T L üzeri alışverişlerde Domestos köpük gücü çamaşır suyu dört yüz elli milimi elli T L'ye düşüyor. Yine Kellogg's Coco Pops topları bin gramı yüz kırk dokuz doksan beşten yetmiş dokuz T L'ye düşüyor. Persil Power Jel Deterjan iki bin dört yüz yetmiş milimi yüz altmış T L'ye düşüyor. Elidon'un şampuan ve saç kremi çeşitleri üç yüz elli milim yüz yirmi iki doksan beşten altmış T L'ye düşüyor. Nestle sütlü çikolatalı gofret on ikili üç yüz yirmi dört gram yetmiş beş T L'ye kasa arkası indirimlerinden alabilirsiniz. Evet, lütfen destek olmak için abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.